Türkiye'nin şu anından bahsedeceğim. Türkiye'yi Avrupa ile, Amerika ile, Asya ile ve dünyanın geri kalanıyla karşılaştıracağım. Yani bir kıyaslama yapacağım. Türkiye'nin iyi yanlarından bahsedeceğim, objektif olarak. Kötü yanlarından bahsedeceğim, objektif olarak. Her sektörün kendine özellikli yanları var. Sunumu yalnız yaparken öyle bir yapmak istiyorum ki bakın, bu birazcık böyle sıkıcı ve ciddi bir konu olabilir. Onu o ciddilikten biraz çıkarmak istiyorum açıkçası. Ondan sonra da bu konuşmayı sadece bu akşam değil, yani bu sunum bittikten sonra değil, sadece haftaya değil, sadece bir dahaki aya değil, bir yıl sonra dahi size sorulsa, efendim işte Unilever Food Solutions'ın sponsorluğunda düzenlenen şöyle bir konuşma vardı. Böyle biri gelmişti, böyle böyle bir şeyler anlatmıştı. Bir yıl sonra bile bu konuşmayı hatırlamanızı istiyorum. Avrupa Birliği krizinde ne olacak? Çünkü size birebir etkiliyor bu olay. Doğru mudur? Amerika Birleşik Devletleri, AB, Türkiye ve Asya. Zaten daha ne kaldı? Bir de Afrika kaldı. Onu şimdilik konuşmaya çok gerek yok. Başka konuların konusu. Onunla ilgili böyle çok daha uzun bir konuşmam var. Afrika çok ilginç bir yere doğru gidecek çünkü. Şimdi ama AB, Asya'yı koymamışım buraya ama o da olacak. ABD, AB, Türkiye ve Asya. Bunların her birini kıyaslamak istiyorum. Ama kıyaslamak isterken ne söz vermiştim? Öyle bir yapmak istiyorum ki bu konuşma aklınızda kalıcı olsun. Onu yapabilmem için de basit bir örnek vereceğim. Dünya yüzüncüsüyüz. 100. İnanılmaz bir yere doğru gidiyor dünya. Bu da başka bir konuşmamızın konusu, futurizm. Lockheed Martin adında bir firma var. Lockheed Martin firması aslında bir silah firması. Lockheed Martin yaklaşık 6 ay önce bir açıklama yaptı. Şu anda neden bahsediliyor biliyor musunuz? Alüminyum folyoların yörüngeye konulması ve alüminyum folyo çok incedir ya. Onun özel bir teknikle katlanması, özel bir teknikle katlandıktan sonra roketle havaya fırlatılması, yörüngeye yerleştirilmesi, yörüngede alüminyum folyoların açılması ve güneşten gelen bütün enerjinin atmosferden geçerken kırılmasına izin vermeden, ki çok az bir kısmı geçiyor, absorbe edilip wireless, yani kablosuz bir şekilde dünyada istenilen yere iletilmesi. Başka bir şey. Firmanın adı Boston Scientific. Firma ne yapıyor biliyor musunuz? Firma robot yapıyor ama robotlar insan şeklinde hareket ediyorlar. Ama onun ötesinde robot yapabilirsiniz. Burada bir problem yok. Yani sizin mutfağınızda yumurtayı çırpan alet de robot sonuç itibariyle. Ama düğmesini siz açıyorsunuz. Şimdi çırp. Çırpıyor. Çırpmayı durdur. Durduruyor. Hızlı çırp, yavaş çırp. Onu siz yapıyorsunuz. Peki ya mutfak robotu kendi kendine ben şimdi şuraya iki yumurta kırayım da kendim çırpayım ama hızı da böyle olsun derse ne olacak? Buna yapay zeka deniyor işte.